Hareketsiz ilişki bu. Her zaman söylüyorum. İlişkide heyecan, hareket çok önemlidir. Anladın mı? Şimdi sen bana şunun cevabını ver. Kumandayı mı daha çok tutuyorsun? Ee, sevgili eşinin elini mi tutuyorsun? Ne tutuyorsunuz evde?
Söyle hadi söyle.
Bak çabuk söyle, hanımefendi ele verdi seni.
Kumandayı hocam.
Yersin tabii. Tabii kumandayı tutarsan, e, sadece kumandayı tutarsan yersin. Trip yersin tabii. Lütfen devam et.
Hocam bir de benim glutenli beslenme sorunum var.
Tamam. O da şişiriyordur seni.
O da şişiriyor hocam.
Kim bu Gülten kim? Bu mu? Bak. Ben biliyorum çünkü var orada bir şey. Var orada bir şey. Bak, bak.